Uhlufni fi kavmi ve aslih, ve öğüdü de var. İslah et, ıslah etme yolunu seç, düzeltme yolunu seç. Ve la tettebi'a sebilel mufsidin. İfsat edicilerin ardından gitme, bozguncuların ardından gitme. Toplum içerisinde kötülüğü ateşlemek isteyenler olacak, fesadı ateşlemek isteyenler olacak. Onların sana hazırladıkları tuzaklar olabilir. Onların peşinden gitme. Sen hep ıslah yolunu seç, hep düzeltmeyi, e, barışı seç. Aslih ve la tettebi' sebilel mufsidin. Yönetici Hazreti Musa'nın, Resul Hazreti Musa'nın deneyimleri, vahiyden öğrendikleri, İsrailoğullarından birikimleri ile kardeşi Harun'a, e, vezirine, e, kendisinden sonra toplumu sevk ve idare edecek olan kişiye bırakırken yaptığı öğüt: aslih, ıslah et, e, barışı seç, ve la tettebi'a sebilel mufsidin, ifsat edicilerin peşinden gitme, onların izini takip etme. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا, Musa mikatımıza gelince bıraktı kardeşi Harun'a ve Cenab-ı Hak ile mikata geldi, buluşma yerine, buluşma vaktinde. وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, ve Rabbi kendisiyle konuştu mikatta. Konuşmadan sonra Cenab-ı Hak ile konuşunca Hz. Musa aleyhisselam belki o anki ünsiyet ile, belki o anki rahatlık ile Cenab-ı Hak kendisini kendisiyle konuştuğunda Hz. Musa aleyhisselam neler hissetti, nasıl bir sıcaklık, nasıl bir yakınlık, nasıl bir rahatlık hissetti ki Cenab-ı Hakk'a birdenbire dedi ki Rabbi erini anzur ileyk, Rabbim bana kendini göster, sana bakma, bakayım. Rabbi erini anzur ileyk. Bu kanımca mükaleme ile ilgili bize ipucu veriyor. Hz. Musa Aleyhisselam'ın o esnada hissettikleriyle ilgili de ipucu veriyor. Çünkü eğer konuşma sert bir tonda, mesafeli, soğuk, gergin olsa Hz. Musa Aleyhisselam kalkıp böyle bir şey istemezdi herhalde. Demek ki rahat, Hz. Musa Aleyhisselam kendisini mutmain hissetti, güvende, esenlik içinde hissetti. Hani derler ya, evinde gibi hissetmiş. Dolayısıyla da daha fazlasını isteyebildi. Misafir eğer konuk olduğu evde çok rahat hissederse kendisini, o zaman yemek ister, ondan sonra meyve de ister, Bunu misafire iyi, bunu hissettirebilmekle biraz ilgilidir. Eğer kendisi biraz yabancılık hissederse çekinir, bir şey isteyemez. Önüne ne konulursa onu yer. Bazen elzem olan şeyleri bile, ihtiyaçlarını bile söylemekte çekingen davranır. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak konuk ediyor. Onu çağırmış, onu misafir ediyor. Öyle misafir etmiş ki Hazreti Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan istenebilecek, o an için düşünülebilecek en büyük şeyi istiyor. Rabbi erini, bana kendini göster. Andur ileyk, sana bakayım. Cenab-ı Hak da ona dedi ki kâle len terani, beni asla e, göremezsin. Kâle len terani, beni asla göremezsin. Velakin undur ilel cebeli, fakat sen dağa bak. Fe in istakarra mekânehu, eğer yerinde karar kılırsa, karar kılarsa, durabilirse yerinde, fesevfe terani, ancak o zaman beni görürsün. Daha dur, durursa görürsün, duramazsa göremezsin demektir. Cenab-ı Hakk'ın ona len terani, beni göremezsin ifadesinden Cenab-ı Hakk'ın görülemez olduğunu, buna dair ayette la tudrikhul absar, gözler onu göremez. La tudrikhul absar ve huve yudrikul absar, o gözleri idrak eder, kuşatır ama gözler onu idrak edemez, gözler onu kuşatamaz. E, ayetiyle birlikte gözlerin onu göremeyeceğini, Cenab-ı Hakk'ı Cenab-ı Hakk'a nazar edemeyeceğini e, savunan alimler var. Bunun dünya gözlerine münhasır olduğunu, dünya gözlerinin Cenab-ı Hakk'ı görmekte yetersiz olacağını, göremeyeceğini e, düşünüyorlar. E, ancak öte tarafta, ahirette bunun için buna uygun Cenab-ı Hakk'a nazar edecek, Cenab-ı Hakk'ı görecek, e, buna yeterli herhalde yeniden bir inşa ile gözler yaratılacak. Ancak mevcut gözlerin Cenab-ı Hakk'ı idrak edemeyeceğini, göremeyeceğini bu ayetler nezdinde savunuyor bazı alimler. Bazıları da e, durumun Hazreti Musa'ya özgü olduğunu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu rü'yete e, mu, e, muttali olduğunu, buna kavuştuğunu, İbn Abbas Hazreti Peygamber'in gördüğünü iddia ediyor. Her ne kadar Hazreti Ayşe yine bu ayetler çerçevesinde buna şiddetle karşı çıksa da ben kendisine sordum, o da görmedim dedi. E, nurdur, nasıl görülür ki dedi diye Hazreti Ayşe ile İbn Abbas bu konuda farklı e, farklı düşmüşler bu konuda. Allah Hazreti Musa'ya da öyle diyor. Len terani, beni göremezsin. Velakin undur ilel cebel, dağa bak, fe in istakarra mekânehu, yerinde durursa, fesevfe terani, beni işte o zaman görürsün.
فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ Rabbi dağa tecelli edince cealehu dekka, onu paramparça eyledi. Dağ diye bir şey kalmadı ortada. وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا, Musa o esnada baygın düştü. فَلَمَّا أَفَاقَ, uyanınca kendine gelince قَالَ رَبِّ tubtu ileyke, Rabbim sana dönüyorum, bağışlanma diliyorum. Deminki saptığım veya deminki girdiğim o istikametten ötürü eğer bir kusur işlediysem, bir yanlışlık ettiysem sana dönüyorum diye tövbe etti. Bu girişiminin, bu isteğinin ya yerine istediği gibi gelmemesinden ya da yahut o esnada dağın parçalanmış olması, kendisinin baygın düşmesi, herhalde yanlış şeyler mi istedim düşüncesiyle yahut her halükarda müminin tövbeye başvurması, Hazreti Peygamber'de örneğini gördüğümüz bir biçimde Hazreti Musa aleyhisselam tövbe etti. Tubtu ileyke ve ana evvelul mu'minin. Ben iman edenlerin bu manada ilkiyim dedi. Yani böyle bir deneyim yaşamış. Cenab-ı Hakk'a e, nazara tam kavuşmamış olsa da tecellisine bir an nazar etmiş biri olarak iman edenlerin ilkiyim ve ana evvelul mu'minin. Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak ile ona e, bakma talebiyle vaktini böyle geçirirken öte tarafta kavminin başka bir sıkıntısı gelişti. Onlar günler otuzu geçip otuz bir otuz iki olunca fitne baş gösterdi. E, kavmi içerisinde diyenler oldu ki hani otuz günlüğüne gitmişti. Niye bu iş uzadı, gelmeyecek mi, başına bir şey mi geldi, Musa yalan mı söylüyor diye sıkıntı başladı. İçlerinden Samiri adında birisi kalkıp Hazreti Musa Aleyhisselam'ın henüz daha dağda tanrısını aradığını ama esasen Tanrı'nın dağda olmadığını, kendisinin yaptığı e, buzağı üzerinden dedi ki "Hâzâ ilâhukum ve ilâhu Musa fenesiye." Bu sizin tanrınız. Musa'nın da tanrısı bu. Burada unuttu gitti, şimdi dağda arıyor otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç gelmediğine göre hala arıyor. Esasen tanrı bu buzağının kendisidir diye lehu huvarun, bir de o buzağının bir şeyi var. Ee, çıkardığı bir ses var. O çıkan büyülü ses diyelim veya o çıkan garip sesten de İsrailoğulları etkilenip Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yokluğunda buzağın önünde secde ettiler.
İsrailoğullarının yaşadığı onca deneyim, yaşadığı onca mucize, Hazreti Musa Aleyhisselam'dan öğrendikleri hepsi buzağdan çıkan, e, bağışlayın bir üfürük sesten ötürü, çıkan bir garip sesten ötürü hepsi zail oldu, kayboldu. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın biraz gecikmesi, buzağdan çıkan garip ses toplumu tevhidden kopardı ve onlar buzağının önünde secde ediverdiler. Hazreti Musa, Hazreti Harun Aleyhisselam dedi ki İnne Rabbekumur Rahman, Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Allah'ı Rahman ismiyle andı ki onların biraz şeylerini celbetsin. İnne Rabbekumur Rahmanu fettebi'uni, benim peşimden gelin. Samiri'yi bırakın. Ve la fettebi'uni ve ati'u emri, benim sözümü dinleyin diye kavmini hoş sözlerle, güzel sözlerle tam da Hazreti Musa Aleyhisselam'ın istediği gibi yönlendirmeye çalıştı, zapt etmeye çalıştı. Ama onlar Hazreti Harun'u dinlemediler. Samiri'nin uydurduğu, ihdas ettiği, eritip ortaya çıkardığı o kalıptan, yani o buzağı kalıbından çıkan garip sesin etkisiyle öyle bir ona kapıldılar ki buzağıya secde etmeye başladılar. Esasında buzağından önce, yani buzağıya tapınma bu kadar basit gelişen bir olay olmadı. Onların kendi içlerinde buna dair bir hazırlık var idi. Zira onlar puta tapan bir kavmin yanından geçince Hazreti Musa Aleyhisselam'a اِجْعَلْ لَنَا اِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَا, şunların nasıl böyle putları var, bize de böyle güzel güzel putlar yapsan diye talepte bulunmuşlardı. Bu gösterdi ki İsrailoğulları tevhide tutunmamış. Bu gösterdi ki onların geneli, çoğunluğu daha henüz vahyin, vahyin hakikatini anlamamış. Hanif, hanifliğin ne demek olduğunu fark etmemiş. Yüce ve yegane yaratıcıya iman etmenin, teslim olmanın henüz şuurunda değiller. Bu kadar mucizeleri yaşamışlar ama karşılarına çıkan bir putperest kavmin putlarından etkileniyor. Onlar gibi putları olmasına hevesleniyor ve özeniyorlardı. Onlardaki bu boşluk adeta fitneyi, Cenab-ı Hakk'ın fitnesini onların sınamasının zeminini hazırladı. O yüzden denir ki kişideki boşluk, kişideki eksiklik, zayıflık ne yöndeyse olaylar da, sınav da o yönde gelişir. Çünkü onu izhar edecek, onu ortaya çıkaracak bir biçimde Cenab-ı Hak şartları oluşturur. Çünkü burada esas gaye kişinin zayıf olduğu, en zayıf olduğu halkanın ortaya çıkarılması, kişinin önüne serilmesi, kişinin puantajı da şeyi de buradan, bunun üzerindedir. Bir elmanın her tarafı sağlam olabilir ama esas olan onun çürük tarafını görmek, çürük tarafını, onun kalitesini o çürük olan yeri belirler. Dolayısıyla elmaya bakan insanlar çürüğü ararlar. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da insanı iptila ederken Zayıf olduğu, çürük olduğu yanını e, arar, onu sınar, onu ortaya çıkaracak şekilde olayları geliştirir. Musa'nın otuz günü aşan mikatı kavmi içerisindeki fitnenin zeminini hazırlarken Samiri'nin sağdan soldan başkalarının göremediği bir biçimde bazı şeyleri öğrenip bir şeyler hazırlaması, bunları tezgahlaması da yine aynı fitnenin Cenab-ı Hakk'ın dekore ettiği, hazırladığı bir parçasıdır. Esasen burada sınanan İsrailoğullarıdır. Onların buzağdan çıkan o ses ile birlikte her şey tamamlandı. Bardağın son damlası da doldu ve onlar Musa'nın yokluğunda buzağıya secde ettiler. Ortaya çıkan sahne onların o ana gelinceye kadar içlerinde sakladıkları imana dair, tevhide dair e, güvensizliğin ve buna dair şuursuzluğun bir neticesiydi. Yoksa bir tane ufacık bir gürültüyle bir anda boşluğa gelip e, bir anda yanlışlıkla ayakları kaydı değil, buna dair hazırlıkları vardı. Buna dair kendi içlerinde bir çürüklük vardı diyelim. Hazreti Harun onları zapt edemedi. Onlara o kadar uğraştı ki